Haydi bakalım, üçüncü egzersizimizle devam edelim. Phrasal verb'ler bizi bekliyor. Ne ile açılışı yapsak? Grow into ile başlayabiliriz. Hani bizim bir change into, turn into, sonradan transform into, convert into grubumuz vardı ya. Bir şeyleri alıp başka bir şekle büründürmek, çevirmek, dönüştürmek. Orada da söylemiştik. Değişim, dönüşümde genelde bir into preposition'ını görürüz. Gene benzer şekilde grow into, evolve into, develop into şeklinde bir şeylerin başka bir şeye evrilmesi, değişmesi, dönüşmesi anlamlarında bu grubu da gene görebiliriz. Preposition sorusunda cevap olarak da gelebilir. İşte öncelikle ne küçük bir kasaba olarak başlayan Londra sonrasında ne dünyanın en önemli kentlerinden birisine evrilmiştir, büyümüştür, gelişmiştir gibisinden cümlelerde göreceğiz. Grow'u biliyoruz. Into'nun değişim dönüşümde kullanıldığını biliyoruz. İkisi birleşmiş, grow into olmuş. Burada şöyle yapalım. Sıcağı sıcağına cümleler üstünden gidelim. Arada yaptığımız gibi. Despite the government efforts, hükümetin çabalarına rağmen, ne yapma çabaları? Bu krizi bir çözüme ulaştırma çabalarına rağmen bu kriz hızla yol açtı. Neye? Violent, çok şiddetli protestolara yol açtı ki bu şiddetli protestolarda riot'lara evrildi, değişti, dönüştü. Birinci çalışmamız, fiil çalışmamızda tekrar geri dönüyorum. Neler söylemiştik bir hatırlayalım. Defy, baş kaldırmak, isyan etmek gibiydi. Rebel, revolt, defy demiştik. Şimdi onun yanına sevgili hocam riot kelimesini de eklemekte fayda var. Bu da hem isim olarak hem fiil olarak karşımıza gelecek. İsyan etmek, ayaklanmak ya da baş kaldırmak, aynı zamanda da isyanlar diyeceğiz. Dolayısıyla da protesto olarak başlayan bu hareketler birden isyana dönüştü, ayaklanmaya evrildi, gelişti, dönüştü demiş olduğu gönderdik. İkinci kelimemiz cross out. Cross için zaten söylemiştik, çarpı gibi bir anlamı vardı. Cross out'ta da bunu yapıyoruz. Basic kısımda da böyle bir hafiften konuşmuştuk zaten. Eğer sınavda işte bir şey, bir soruyu yanlış yaptıysan endişe etme. Üstüne bir cross at, çarpı at, ele geç gibiydi. Listeden silmektir. Doğrudan silmek gibi, hani üstünü çizerek, üstüne bir çarpı atarak, daha rahat hatırla diye böyle uzun uzadı yazıyorum. Çarpı atarak bir şeyleri iptal etmektir. Doğrudan silmek kelimesini, yani bizim delete'imiz gibi, erase'imiz gibi ya da ortadan kaldırmak için kullandığımız remove gibi düşüneceğimiz cross out. Zaten out ediyoruz, yani dışarıya çıkartıyoruz. Hangi yolla? Üstüne bir cross atarak diyelim. Tekrar bunun da cümlesine bir bakacak olursak dördüncü soruya ekleyeceğiz.
Sıcağı sıcağına gene bunu da bir konuşalım. Güzel de bir cümle. Every bit of a second. Her bir saniye diyelim. Hani biraz vurgu katmışlar burada. Saniyenin her bir parçasında gibi. We encounter something. Biz bir şeylerle encounter ederiz. Hatırlıyorsun, come across, run into gibiydi. Bir şeylerle karşılaşırız. Nasıl şeyler bunlar? That's processed in our brain. Beynimizde işlenilen her saniye bir şeyler karşımıza çıkıyor. But as long as such information doesn't have any significance. Ama bu bilgilerin herhangi bir önemi olmadığı sürece it has to be. Ne yapılmak zorundadır? Bizim sanity'miz için, ki bunu da kesinlikle bilelim sevgili hocam. Sane, insane. Bu etapta zaten ayrıca konuşacağız ama şimdiden duymuş olalım. Sane, akıl sağlığı yerinde, yani aklı selim gibi. Insane ise maalesef akıl sağlığı yerinde olmayan, doğrudan deli diyelim. Sen anla ne demek istediğimizi. Şöyle hatta söylüyoruz. E, akıl hastası yazalım da gene. E, akıl sağlığı yerinde olmayan, akli dengesini yitirmiş kişiler için. Ya oğlum sen insane misin ya? Hani insan mısın ya? Ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin? Gibi bu insane'den hatırlayalım. Sanity de bunun isim halidir. Doğrudan akıl sağlığı. Sadece sağlık bilimleri için düşünme. Tüm alanlarda da geçme ihtimali vardır. Dolayısıyla da cümlenin verdiği mesajı aldık diye düşünüyorum. Her bir saniye bilgilerle karşılaşıyoruz. Bu bilgiler beynimizde işleniyor ama baktı ki beyin bizim için bir önemi yok o bilginin. Ne yapmak zorunda o bilgiyi? Tabii ki cross out etmek zorunda. Yani üstüne bir çarpı atıp beynimizden, zihnimizden silmek zorunda. Yoksa zaten çıldırırız, kafayı yeriz. Dolayısıyla da akıl sağlığımız için bu gereksiz, önemsiz bilgilerin ne yapılması lazım? Zihnimizden out, dışarıya gönderilmesi lazım. Hangi yolla? Üstüne bir cross çarpı atarak gibi alalım bunu da inşallah. Gönderdik. Sonrasında take away. Normalde restoranlarda belki görmüş olabilirsin. Take away, alıp götürmek. Yani paket servisinde e, kullandığımız kelimeyi bir duymuş olalım. Paket servisi yapmak, e, alıp götürmektir. Ama biz bunu bir de işte elinden almak, bir hakkı, bir yeteneği, kabiliyeti ve benzeriyi birinin elinden alıp uzaklaştırmak diye göreceğiz. Dolayısıyla da uzaklaştırmak, götürmek, yani gene aslında ortadan kaldırmak gibi düşüneceğiz. Hemen bunun da bir örneğiyle konuşalım. Takes away yazacağız. Cruel. Bu etapta konuşacağımız gene önemli kelimelerden zalim, acımasızca. O acımasız özelliklerinden dolayı ki bu özellikleri yavaş yavaş ne yapıyor? Bir insanın, Kaslarını, mantığını, muhakeme yeteneğini ve de duygularını kontrol etmesini, yani bu kontrol kabiliyetini elinden alıyor, uzaklaştıran böylesine çok kötü özelliklerinden dolayı Huntington hastalığı söyleniyor. Ne olduğu söyleniyor? Dünyadaki en yıkıcı, en böylesine zarar veren hastalık olduğu söyleniyor. Niye? Çünkü onun bir özelliği var. Bu özelliğine insanların bu yeteneklerini gradually, gün be gün gitgide ellerinden alıyor. Dolayısıyla da inanılmaz acılara yol açıyor. İnsanı devastate ediyor, mahveden bir hastalık demiş olduk. Dolayısıyla da bir atıyorum özgürlüğünü elinden almak, zaten away uzaklaştırma var. Oradan hatırlarız diyelim. Devam. Fall back on. Sanki böyle back olunca olumsuz gibi düşündüğümüz ama anlamı aslında nispeten olumlu olan bir kelimedir. Dikkat edin sevgili hocam. O yüzden de ünlemle koyduk. Bu back'i geriye düşmek, gerilemek diye düşünmeyeceğiz. Bu back'i sırt diye düşüneceğiz. Hani İngilizce'de back belimiz için, sırtımız için de kullanıyorduk ya. Hani backup'ımız vardı ya bu anlamda düşündüğümüz. Ne olur bana bu zor günlerde biraz backup demiştim. Yani arka çıkmak, destek olmak, fall back, onu da öyle düşünelim. Sırtını birilerine, bir şeye dayamak, dayanmak gibi düşünürsek daha rahat hatırlarız. Tam sözlük karşılığı şudur. Son çare olarak birilerine, bir şeylere başvurmaktır, müracaat etmektir, sığınmaktır gibi düşüneceğiz bu fall back on'u. Genelde de bizim fall back on yaptığımız kimlerdir? Ailemizdir, yakınlarımızdır. Normalde belki hiç ne diyelim muhatap olmayacağımız kişiler ama öyle bir zor dönem geçiririz ki gideriz gene en son onlara sırtımızı deviririz gibi düşünebiliriz. Sırtımızı dayanırız. Zor zamanlarda birilerine, bir şeylere dayanmak, başvurmak anlamlarında fall back on'u kullanacağız. Hadi gel hemen bunun da cümlesine bakalım. İnsanlar da ne yapıyorlar? Alternatif tıbba sığınıyorlar desek yanlış olmaz. Alternatif tıbba sırtlarını dayıyorlar. Ne zaman? Baktılar ki modern tıp, modern ilaçlar işe yaramadı. Kullandım kullandım çare bulamadım. Mecburen ne yapıyorum? Son çare olarak hadi gel el mahkum ne yapacağız? Gideceğiz bunlara sırtımızı devireceğiz, dayayacağız diyor. Zor bir phrasal verb'ümüz, ters köşe bir phrasal verb'ümüzdür. O yüzden dikkat etseniz iyi olur. Gene away'li bir phrasal verb'le devam edelim. Break away from. Zaten bir kırma havası var. Böyle zincirleri kırmak gibi sevgili hocam düşüneceğiz. İlişkiyi kesmek, bağlarını Koparmak. Efendime söyleyeyim işte Türkçe'de köprüleri atmak deriz ya. Ya bırak tamam. Biz artık bunlarla köprüleri attık. Yani bunlarla ilişkimizi, bağımızı kopardık. Biz onlardan uzaklara kaçtık gibi. Run away, escape gibi de düşünebilirsin. Sıkıştığın zaman hatırlamak adına. Bir yerlerden o kurtulmak, bağını koparmak dediğimiz ifade şimdi olacağı gibi. yirminci yüzyılın başlarında Latin Amerikalılar ne yapmaya başladılar? Foreign influence'lardan, yani yabancı etkilerden, dış etkilerden. Burada biz from'u unutmuşuz. Onun için de kusura bakma. Onu kaldıralım ya da yukarıya from'u e, yanlış yazmışız gibi de düşünebiliriz. Break away from, dış etkiler. Ülkemizde de çok duyarız ya, dış e, güçlerin etkileri vesaire. Onlardan artık kendilerini kurtarmaya, dış etkilerden uzaklaşmaya başladılar ve de distinct olan, hatırlamıyorum deme, üzme beni ne olur, farklı, kendilerine özgü, diğerlerinden ayrı olan sanat ve de edebiyat türlerini gene kendilerine ait olan gibi çevirelim burayı, e, geliştirmeye başladılar. O güne kadar dış etkilerin e, etkisi altındaydılar ama o tarihte yirminci yüzyılın başlarında artık bu etkilerden kopmaya, uzaklaşmaya başladılar demiş oldu bu break away from ifademizde. Sona kaldı phrasal verb olarak open up'ımız. Zaten open havası esiyor. Dolayısıyla bir şeylerin açmaktır. Biz daha çok buna kapısını açmak, efendime söyleyeyim işte yolunu açmak gibi bakacağız. Dolayısıyla da bir şeylerin e, olmasını müsaade etmek, olmasına müsaade etmek, yolunu açmak, başka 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 ne diyebiliriz? Bir nevi başlatmak gibi de algılayacağız. Kapılarını açtı. Böylesine yeniliklerin önünü açtı gibi düşüneceğiz. Düşüneceğiz. Tam da bu cümlede göreceğimiz gibi aslında. Allowing for items to be manufactured on a large scale. Büyük bir ölçekte ürünlerin diyelim, eşyaların üretilmesine müsaade ederek buhar motoru ne yapmıştır? İnanılmaz olasılıklar başlatmış, önünü açmıştır ve de bu işte buhar motoru, buhar gücü even to this day, bugüne bile hala daha dünya çapında ne yapılmaktadır? O buhar gücünden faydalanılmaktadır. Bu kelime de gene bu etabın önemli kelimelerinden biri. Ütümüz vardı ya, hatırlıyorsun. Utilize. Onun devamına yazacağımız fiillerden şimdilik sabredelim, birazcık dursun diyelim. Dolayısıyla da bu motorun geliştirilmesi inanılmaz fırsatların önünü açtı desek de yeri yeterli olacaktır. Past olduğu için de ed'yi ekleyelim. Hadi bakalım şimdi bir de tekrarımızı yapalım.
Break away from, bir şeylerden hani zincirlerini koparmak gibi düşünüp etkisi altından kurtulmak gibi köprüleri atmak, bağını koparmak, ilişkisini sonlandırmak dedik. Fall back on, zor zamanlarda birilerine sırtımızı dayadık, başvurduk, müracaat ettik. Open up, önünü açtık, yolunu açtık, yolunu hazırladık. Cross out'ta zihnimiz ne yapıyordu? Gereksiz bilgileri siliyordu. Grow into'da bir halden başka bir halin içine evrilmek, gelişmek, dönüşmek vardı. Bir, birisinden bir şeylerini take away yaptıysak da alıp götürmüş, uzaklaştırmışızdır. Bunu da ağır bir cümlede, gene güzel bir cümlede e, hastalığın insanların yeteneklerini alması diye de gördük diyelim. Hadi bakalım bu şekilde bu phrasal verb çalışmamızı da tamamlamış olalım. Dördüncü çalışma fiillerle devam.